Yaz mevsiminde kulak sağlığını korumak için daha fazla özen göstermek gerekiyor. Tıpkı gözler gibi kulaklar da deniz ve havuz suyundan olumsuz etkilenebiliyor. İşte uzman uyarıları.
Deniz suyu şifa olduğu kadar hastalık da getirebiliyor. Eğer dikkat edilmezse havuza veya denize girmek kulak iltihaplarından kulak zarının yırtılmasına kadar tehlikeli sonuçlar doğurabiliyor. Üstelik havuzun hijyenik olması korunmak için yeterli değil.
Dış kulak yolumuzun kendini koruyucu bir asit mekanizması var. Çok deniz ve havuza girdiğimiz zaman devamlı yıkamaktan ötürü bu asiditesi gidiyor. Dış etkilere açık bir hale geliyor. Elimizi kaşıkla kulağımızı kaşıdığımız zaman veya herhangi bir şekilde tahriş olduğu zaman ciddi dış kulak yolu iltihabı ile karşılaşabiliyoruz.
Hijyen koşullarına uyulmayan havuzlarsa enfeksiyonlar için riski artırıyor.
Havuz eğer yeterince hijyenine dikkat edilmezse enfeksiyonlar açısından kapalı bir ortam, kapalı bir kutu dış kulak yolu iltihaplarına, hatta orta kulak yolu iltihaplarına sebep olabiliyor. Bununla birlikte bazı cilt ve deri hastalıkları da havuz suyuyla birlikte geçebiliyor.
Peki hem tatil yapıp hem de kulak sağlığını korumak için ne yapılmalı?
Havuz veya deniz sezonu bittiği gibi kulağımıza elma sirkesi damlatabiliriz veya alkollü damlalar damlatabiliriz. Örneğin su kaçtı kulağımızın içine, onu işte çubuklarla, yabancı cisimlerle çok temizlemeye uğraşırsak zaten enfeksiyona hazır olan bir ortamdan pat diye ciddi iltihaplara yol açabiliriz.
Sağlık.